Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün 4 Ekim 2022. 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Dolayısıyla biz de bahçemizdeki böyle bir masa var. Piknik masası. Ziyaretçiler veya bizler geldiğimizde bu banklarda oturuyoruz yorulduğumuzda. Bunun üzerine de yiyecek içeceklerimizi koyuyoruz. Ancak bugüne özel kuşlarla ilgili yiyecek koyduk kuşlar için. Ancak burada uzun süre kalmayacak. Bunun için özel bir platform yapmayı planladım. Bugüne özel kümesimin tam karşısında olacak şekilde buraya üçgen ayaklı kuşların önündeki yem tablasına benzer Java ispinozlarımızın, pirinç ispinozlarımızın önündekine benzer üç ayaklı ama buradaki üç ayaklı olacak çatılı küçük bir yem platformu yapmayı düşünüyorum. Dünya Hayvanları Koruma Günü bugünden itibaren başlıyor. Neden? Kış yaklaşıyor artık. Doğada hayvanların yem bulma şansı gittikçe azalıyor. Onun için hayvanlara sosyal sorumluluk çerçevesinde kışın onları rahat ettirebileceğimiz bir ortam, doğada yaşayan kuşları da korumamız gerekiyor. Yani ben kuş baktığım için kuşlarla ilgili olanı düşünüyorum. Diğer hayvanlarla ilgili de diğer insanlar düşünüyor. Yıllar önce Manisa'da çok kar yağdığında, soğuk havalar olduğunda yayladaki, Sipil Dağı'ndaki yılkı atlar için belirli alanlara götürüp arpa, buğday ve benzeri yiyecekler döküldüğünü biliyordum. Daha hala devam ediyor mu etmiyor mu bilemiyorum. Ancak siz de bulunduğunuz çevredeki doğadaki hayvanlara yönelik farklı hayvanları korumak için kendi aranızda organizasyonlar yapabilirsiniz veya kendi imkanlarınızla bir şeyler yapabilirsiniz. Ben kendi imkanımla kümesimin karşısındaki bu çimenlik alana kuşları yemlemek üzere bir platform yapacağım ve mümkün olduğu kadar her gün veya iki güne bir yemini kontrol edip oraya yem bırakacağım. Ancak donlu havalarda ve diğer havalarda endişe edecek bir durum yok. Hemen arka tarafımızda küçük bir ırmak, dere olduğu için yaz kış akan, oradan da kuşlar sularını istifade edebilirler. Bunun yanı sıra kendi bakmış olduğumuz hayvanlarla ilgili de kış şartlarına bakım hazırlıklarımız son hızla devam ediyor.
Kuşları rüzgardan korumak ve yağmurdan korumak için yeni yerler yapıyoruz. Kümesimizi yazın etrafını açıyoruz. Kışın kısmen kapatıyoruz. Hayvanlarımız rüzgar almasın diye. Burada kümesin yan tarafında kalan hayvanlarımız var. Burada 4 tane var şu anda. Bir tane de aşağıda var. 5 tane. Bunları da içeriye yer yapacağız. İçeriye alacağım. Şu anda hayvanlarımız tüneye çıkmış. Yüksekte tünemiş durumda. Bu sene bir hayli güvercin yavrumuz oldu. Bu güvercin yavrularını azaltmak istiyoruz. Tabii ki başkaları da sahiplensin diyoruz. Çok küçük sembolik rakamlara elimizdeki güvercinleri dağıtmaya çalışıyoruz, azaltmaya çalışıyoruz. Hatta bir çift güvercin alana bir çift hediye ediyoruz. Ancak bereket diyelim. Biz elimizdekini eşe dosta dağıtmaya veya uzak yakın gelenlere bir çift isteyene bir çift de hediye ederken bir de bakıyoruz ki kümesimizdeki güvercin sayısı artmış. Bunlar geçtiğimiz yıllarda kümesimizde vardı. Ancak ben başka bir arkadaşa verdim. Şu anda benim kümesimde yoktu. Fakat bu kuşlara bakan başka bir arkadaş bu sene çok yavru aldığını söyleyerek bunlardan 5-10 tane getirdi. Dedi ki sana güvercin getirdim. Peki diyoruz. Hani biz bizden hayvan isteyenlere elimizden bir şey gelmiyor. Tamam diyoruz. Yani üçüne beşine bakmayıp veriyoruz ya, aynı şekilde bu güvercinler için de ne yapacağız dedik. Bu da diyor ki benim sana hediyem olsun. Yani düşündüm, ben geçtiğimiz günlerde bir çocuk gelmişti. Bir çift kuş alacağım dedi. Tamam dedim. Baktım yanında kardeşi var. Bir çift dedim ben hediye ediyorum. Kardeşine beraber bakarsınız. Bir sonraki gün bana 20 tane kuş geldi. Yani nasıl izah edeceğim bilemiyorum. Sadece burada da gördüğünüz 4 tane değil tabii ki. Burada da var. Bunlar da yeni gelen kuşlarımız. Ancak işte bunları da henüz daha yer yapamadık. Dolayısıyla içerideki kuşların yanına da girmiyor bunlar. Burada dışarıda kalıyor. 5 tane yukarıda var. Şöyle bakalım. 3 tane orada var. 8. Yine şöyle aşağıya doğru geçiyoruz. 2, 4, 6, 8, 9 tane de burada var.
Yani bunlardan bir ikisi bizim ama 20 tane kuş geldi yani. Buraya da tekrar onlar için yuvalıklar yapacağız. Bu hafta içi burayı da organize etmem lazım. Vaktim yok hafta içi. Hafta sonuna buraya da bunlar için yeni tüneklikler ve yuvalıklar yapacağız. Evet, yani sadece doğadaki kuşları değil, elimizin altında bize emanet olarak gelen kuşları da koruyacağız, kollayacağız. Bakabildiklerimizi bakacağız. Bakamayacak olduklarımızı da yine eşe dosta hediye edeceğiz, dağıtacağız, göndereceğiz. Bunlar ne güvercini? Bunlar yeni geldi. 3 tane var bunlardan. Arkadaşa ismini de sormadım. Soramadım. Vaktim olmadı yani. Bir ara karşılaştığımızda soracağız. Bilen izleyicilerimiz varsa bu güvercinler ne güvercini, ismi nedir? Yani martı güvercini diyeceğim de ama martı güvercini değildir herhalde. Bir ismi vardır. Bunlar tavus kuşu gibi. Tavus kuşu da deniyor. Farklı şekilde isimlerde adlandırılıyor. Şu çok güzel. Bakın şuradaki. Evet, bunları da hayvanları da koruyoruz, kolluyoruz. Çok güzel renkleri ve görüntüleri var. Kırpık kuyruk da diyebilirsiniz. Bazıları yüzüklü, bazıları yüzüksüz. Evet kıymetli izleyicilerim. Bugün biraz geç oldu ancak hayvanları koruma gününe özel bir video çekmek istedim. Dolayısıyla bugünün anısına hem böylece tarihe bir not düşmek hem de sizlere de bu konuyu hatırlatmak istedim. Önümüzdeki günlerde havalar daha da soğuyacak. Dolayısıyla şimdiden çevrenizdeki hayvanların bakımı ile ilgili kışın neler yapabileceğinizi kendiniz planlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlarla ortak projeler yapabilirsiniz. Tabi sadece hayvanlara bakmak değil, insanları da tabi konu komşumuzu unutmuyoruz. Bu da ayrıca bir sorumluluk. Bunu anlatmak veya söylemek herhalde benim görevim değildir. Fakat yine de söylemeden geçemiyoruz. Hani komşu komşunun külüne muhtaçtır deniyor ya. Biz muhtaç olmadan öte bir akraba gibi, bir dost gibi komşularımızı da koruyup kollayalım. Hayvanları koruyacağız derken insanları ihmal etmeyelim. İnsanlıktan da çıkmayalım.
Kıymetli izleyicilerim, ben çevremdeki kanatlı hayvanlar için beslenme planı yapıyorum kış için. Sizler çevrenizdeki hayvanlar için ne planlıyorsunuz? Bu konudaki görüş, öneri veya projelerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.